Portekizce'de usta anlamına gelen Dominar, Hindistan'ın usta ellerinin deyip de karşımıza çıktığını belli ediyor. Ve bugün Dominar D250 ustaca eller değmiş şekilde yanımızda. Kıran kırana savaşın içinde, 250 savaşının içinde Çinliler, işte Japonlar ya da İngilizler derken Hindistan'da pazara girip pazarda kendini kabul ettirmek adına her şeyi yapıyor ve tüm hünerlerini sergiliyor. Dominar 250 ve daha öncesinde işte PULSAR tasarımlarıyla da ülkemizde alışık olmadığımız şeyleri uygun maliyetle bizlere sunmaya çalışan Bajaj, Dominar'da da yine yeteri kadar o almak istediğimiz hissiyatı 250 cc'ye koyup bizlere vermeye çalışmış. Bugün DOMİNAR 250 ile birlikteyiz. 2023 model, rodajı henüz tamamlanmış bir motosikletle birlikteyiz. Ve 400 kilometredir hemen hemen sürüyorum bu motosikleti. Hiçbir yerde göremeyeceğiniz kadar net şekilde ve şeffaflıkla sizlere anlatmaya çalışacağım. Elbette ki bu motosikletin en başta tasarımıyla başlamak istiyorum. Çünkü NS'lerde vesaire bildiğimizin üzerine, tabii o zamanlar da bizi şaşırtmıştı bu Bajaj, birçok yenilik koymuştu uygun maliyetli alabileceğimiz. Şimdi yine uygun maliyetli alabileceğimiz yeni bir 250 cc koydu bizim karşımıza. Ve bu motosiklette mühendis değişti, çizgiler değişti ve odak değişti. Biraz bunlardan bahsetmek istiyorum. En başta şundan bahsedeyim. Ters teleskopik maşa bir amortisör var motosiklette artık DOMİNAR 250 ile birlikte. Eski UG 400'lerde de vardı. Tabii onda ama kronikleri olan bir amortisör sistemiydi. Bunda onu açtıklarını düşünüyorum. Yine aynı şekilde monoşok sistem amortisör hizmet veriyor. Motosiklet ağır. 190 kilo üzeri bir motosiklet. 250 cc'den bahsediyoruz. Bunun vardı daha öncesinde buna benzeyen elbette ki Japonlar. İşte SUZUKİ Inazuma'yı örnek vereyim. 250 cc'ydi. Ağır bir motosikletti. Fakat oldukça verimliydi. Süren herkes birkaç kez daha Inazuma sahibi olmuştur ondan sonra. Ve buna çok da şahit oldum. Bu da onun gibi gidebilecek bir, yani onun gibi bir pazarı olabilecek bir model açıkçası. Bu motosiklette arkadaşlar en başta konfor odaklı hareket edilmeye çalışılmış. Yani NS'lerden farklı olarak ya da bir önceki serilerinden farklı olarak amortisör sönümlemelerini söyleyebilirim. Çok hoşuma gitti. Motosikletin ağırlığına göre amortisör sönümlemeleriyle birlikte yol tutuşu da Muntazam olmuş ve gerçekten insan sürerken keyif alır pozisyona getiriyor insanı. Yani sürdüğünüz motorun bir Hindistan malı motosiklet olduğunu bir noktada unutturabiliyor zaman zaman. Tam anlamıyla değil, buna da geleceğim. Ama kimi zaman evet bunu unutturabiliyor ve bu maliyetlerde bizim için biçilmiş kaftan oluyor arkadaşlar. Tabi tasarımından devam edecek olursak artık bize renkli kristalize bir ekranla geliyor bu motosikletler. Depoda bir renkli yine ekran var. Bize birkaç bilgi gösterebilecek bir ekran. Bu kristalize ekran daha öncesinde renksizdi. Bunda renkli olmuş ve direkt dijital pozisyonda hizmet veriyor. Yine gündüz LED'i. Gündüz LED'inin tabi bir artısı da var Dominar serilerinde, yeni serilerde. Uzun ve kısayı gündüz LED'i olarak kullanabiliyoruz. Burada artı bir müdahale butonuyla biz istersek uzun farları, uzun LED'leri gündüz LED'i olarak kullanabiliyoruz. İstersek kısa, kısa LED'leri gündüz LED'i olarak kullanabiliyoruz. Bunun karşısında biz selektör yaptığımızda eğer gündüz LED'ini kullanıyorsak kısa selektör oluyor. Kısayı kullanıyorsak da gündüz oluyor, tam tersi. Arkada yine LED'li stoplar hizmet veriyor. Tabi bu ağabeyleri pulsarlara benziyor biraz. Yine çift çizgi bir hatta geliyor bize o stoplar ama bunda biraz daha ayrılmış, biraz daha farklı olmuş. Tasarımıyla devam edecek olursam motosiklette bir gidon yükseltme aparatına benzer bir aparat var ve daha dik oturuş sağlıyor bize. Daha hakim oluyoruz. Konfor da değişmiş arkadaşlar. Sele konforu, selenin oturuş işte santimi, ebatı vesaire değişmiş. Ciddi ciddi keyifli bir hale gelmiş. Yani motosikletin üzerindeyken kıçımızı istediğimiz yere atıp rahat rahat ilerleyebiliyoruz. Yine su soğutmalı 250 cc tek silindir bir motosiklet hizmet veriyor Dominar'da. Motosiklette beğendiğim birçok şey var. Yani şu en başta söyleyeyim. Motosiklet fiyat performans motoru. Bajaj'ı her motosikletini tanıtırken teşekkür edeceğim gibi bu motosikletine de teşekkür etmek istiyorum. Ülkemizde buna kimse hayır diyemez. İğrenç bir piyasa var ve ülkemizde araçlarda ve motosikletlerde sadece bir marka fiyat garantisi veriyor. O da Dominar arkadaşlar. Yani düzeltiyorum, Bajaj. Bajaj fiyat garantisi veriyor ve bu gerçekten mükemmel diyebilirim. Yani şimdi Bajaj'ı kötüleyen arkadaşlar var ya da şeffaf anlatmaya çalışacağım, eksilerini de söyleyeceğim ama şunu bir düşünür müsünüz arkadaşlar? Hayatımızda Bajaj olmasaydı bu paralara şu an neye binebilirdik? Yani bunun muadili düzgün Çinler bile yok. Neye binebilirdik? Lütfen ona göre eleştirilerinizi yapın ve yorumlarınızı yapın. Çünkü bu fiyata alacağımız daha başka bir alternatif yok. Bunun üzerinden konuşuyorum. Gelelim tekrar motosiklete. Motosiklet arkadaşlar 400 kilometre sürdüm dediğim gibi ilk yağı, rodaj yağı 250 kilometreden sonra berbat bir hal aldı ve vites geçişleri çok keyifsiz hale geldi. Yani Muhtemelen ince yağ ve rodaj yağından kaynaklı olduğunu düşünüyorum. Ama çok keyifsiz, ağır hisli ve vites attığınızı sürekli ya da atacağınızı hatırlatır pozisyonda keyifsiz hale geldi. Motosikletin egzozu ve sesi güzel ama motosikletin sağa çekmesi var. Şimdi bu kimi Bajaj savunucuları ya da Dominar savunucuları çok etki etmiyor vesaire diyor ama niye çeksin arkadaşım? Bunu mühendis yapmadı mı? Çekmesin ve çekiyor. Yani şunu söyleyeyim, evet hızlıyken bir problem yok ama yavaşken bakışınızı kaçırdığınızda, farklı bir noktaya adapte olduğunuzda size zarar verip farklı bir taraf, yani sola kaymanız gerekirken sağa götürebilir. Böyle bir dezavantajı var. Bundan da bahsetmek istiyorum arkadaşlar motosikletten. Yine tasarımıyla devam edeyim. Motosiklette kemik jant var. Ön arka ABS var. Çok güzel çalışıyor. Şimdi şöyle de bir durum var. Eskiden biz arazi motorlarında görürdük bunu. Arka disk sağda, ön disk solda. Bu motosikletin fren mekanizmasına ikisini aynı anda bastığımızda dengelemesini ve ortalamasını sağlar. Artık işte komuter sınıf motosikletlerde de bu önümüze çıkıyor ve bu da bu şekilde tasarlanmış. Çok da fren kontrolleri güzel. Aslında fren kontrollerine gelmişken şunu da söyleyeyim. Yavaş giderken motosikletin frenleri çok yeterli gelmiyor. Yumuşak tarafta kalıyor. Ama hızını aldığında ve acil ihtiyacınız olduğunda kesinlikle işini tam yapıyor ve zınk diye oturtturuyor. O noktada bir sıkıntımız yok. Tabi 250 cc tek silindir motorda ne bekleriz? Titreşim var mı? Muadillerine göre çok az titreşim. Ama sağ elde yok değil. 100 kilometrede sağ elde uyuşmaya sebep oluyor. Titreşimi hissetmiyorsunuz. Ama giderken karıncalaşıyor ve o sağ elinizdeki uyuşma gaza basamaz hale getiriyor sizi. Artçımdan da almış olduğum feedback şu şekilde, sol ayağında uyuşma yine aynı şekilde hissediyormuş motosiklette arkadaşlar. Onun dışında bu motosiklette ilk aldığım gün benden mi kaynaklı kendinden mi bilmiyorum sönme yaşadım ama kronik sönme sorunuyla 400 kilometredir karşılaşmadım. Hala analiz ediyorum ama şu ana kadar sönme sorunuyla karşı karşıya kalmadım. Manueller olması gerektiği yerde, direksiyon konumlandırılması olması gerektiği yerde, yine yağ haznesi konumlandırılması olması gerektiği yer, alıştığımız yerde diyeyim yani. Ve onun için zorluk çekmiyoruz. Ayna tasarımları mükemmel. Düzgün ayarlanırsa arkayı da çok güzel gösteriyor arkadaşlar. Depo kısmı kaslı bir görüntüye sahip ve motosikleti Dominar yapan biraz da depo kısmı zaten bence. Daha basık ve daha şişik olduğu için 250 cc'lere göre biraz ebatlı ve kaslı görünüyor. Bu motosikletin deposu da güzel tasarlanmış ve dizlerinizle güzel kontrol edebiliyorsunuz. Beğenmediğim yeri aslında gidonu dizlerinizle güzel kontrol edebiliyorsunuz ama gidon kısmı biraz önde.
Ve bu sebeple kollarınızı kırıp da süremiyorsunuz. Kollar önde sürülüyor. Bunu da biraz geriye alma ihtimalimiz var ama alan arkadaşlarım bunu yapınca gidonun depoya değdiğini söylediklerini duydum. Bu da kulağınızın bir kenarında kalsın. Yine aynı şekilde depo tutup sele oturuşlarından bahsettik. Çok güzel. Artçı konforu da kesinlikle güzel. Ayaklara kauçuk yumuşak plastik konulmuş. Çok güzel. Renkleri kırmızı, sarı ve siyah olarak geliyor. Bence hepsi birbirinden güzel. Motosiklet genelde şu soruluyor. Ön tur camı, işte arka top case, işte ne bileyim sisi bar vesaire vesaire. Bu motosiklet ve buna benzer motosikletler commuter sınıfında arkadaşlar. Şimdi ne yazık ki ülkemizde paramız olmadığı için az yakacak ve bizi yarı yolda bırakmayacak motorlarla seyahat etme telaşındayız hepimiz. Ama beklentileriniz bu motosikletin tur seyahat motoru olduğu yönünde olmasın lütfen. Çünkü bu motosiklet commuter. A noktasından B noktasına en rahat ulaşabileceğiniz bir, düşüneceğiniz, en rahat ulaşmayı düşünebileceğiniz bir araç. Ama seyahat odaklı tasarlanmış bir motosiklet değil. DOMİNAR 400 de aynı şekilde. Türkiye pazarındaki açığı gördüğü için Hindistan bir sisi bar, bir ön cam, bir el koruyucu, işte karter muhafaza koyup tur motoru gibi göndermiş. Ama bunlar uzun yol motoru değil arkadaşlar. Ve lütfen o şekilde bu motosikletleri kıyaslayın. Yani Dominar alacak arkadaşlar genelde işte uzun yolda titreşim var mı? Uzun yolda şu var mı, bu var mı? Bu motosikletler arkadaşlar şehir içi ve yakın çevre bir noktadan bir noktaya gitmeyi keyifli hale getirecek motosiklet. Naked motosikletler. Yani ben buna bindiğimde üniversiteyi yeni bitirmiş arkadaşımın kız arkadaşının arkasına alıp şehir içinde işte ne bileyim kafelerde, barlar sokağında gidip işte illegal tatlı tatlı hareketler yapıp gezebileceği bir motor olarak görüyorum. Dediğim gibi bunu aslında hepiniz öyle görüyorsunuzdur belki ama ülkemizde sıkıntılı olduğu için bazı durumlar bu motosikleti tur motoru gibi görüyorsunuz. Bu motosiklet commuter ve sınıfında güzel bir motosiklet. Ama tur odaklı bakacağımız zaman arkadaşlar muadil 250 cc işte yol endurosu demeyeyim de aynen yol endurosu tipi işte bu Mondial RX Evo'lar, Benelli TRK serileri 251'ler falan var. Onlara gelin konuşalım. Ama bu motosiklet commuter, onun üzerinden ilerliyorum. Uzun yolda da takdir edersiniz ki o beklediğiniz konforu, hızı ve amacına uygun olarak düşündüğünüz şeyleri sizlere sunmayacaktır. O yüzden o şekilde düşünmenizde fayda var. Depo kısmı da şen şakrak motosikletin. Deponun üstünde böyle cicili bicili göstergeler var. Akü göstergesi, işte yine aynı şekilde motor arıza lambası, ABS göstergesi gibi ve Bajaj'ın işte bu kendini ünlü etme çabasında olduğu için bir göstergesi var. Şöyle ters B. Onu da buraya konumlandırılmış. Sürerken motosikleti buraya bakmamız çok imkanı yok gibi arkadaşlar. Çünkü gerçekten denedim. Yani şöyle baktığımız zaman motosiklet ahlakına ters.
Bakışımız kaçıyor. Gideceğimiz yer şaşıyor. Ama artçı buradan bir şeyleri kontrol edebiliyor motosikletten anlıyorsa. O keyif verebilir. Ya da işte motorda bir arıza lambası yanar, siz görmezsiniz. Arkadan oturan kişi, aa bak burada işte canım cicim motor arıza lambası yanıyor gibi önlemler alabilir. Bunlar benim düşündüğüm şeyler. Vites, fren, gaz tepkisi vesaire çok yumuşak. Gaz tepkisi demişken motosiklet herkes torku yüksek bir alet diyor. Motosiklet ağırlığının altında bayılan bir alet arkadaşlar. Yani ağırlığının motoru yok altında. Ciğeri sınırda. Ve bu motosiklet sigaraya başlar, biraz yorulursa, düşünmeye başlarsa daha da üzülebilir. Bu motosikleti şu an sınırda olduğunu söyleyebilirim. Şu açıdan motosiklet ağırlığıyla torku arasında kalmış. Yani öyle aman gideyim mi gitmeyeyim mi? Olur mu olmaz mı? Yapabilir miyim? Arasında kalıyor. Fakat motosiklet güzel sünüyor. Yani rodajda olduğum için çok gazlayamadım. Ama belirli bir hızdan sonra tork yok ama o güçle iyi uzuyor, iyi sünüyor. O da sizi tatmin ediyor, mutlu ediyor yani. Tork aslında var. Evet, KTM motorundan tork aşağı yüklenmiş. Onun 250'liğine göre daha torklu ama ağır motosiklet. Boyum 1.76'larda ve topuklarımla depo mesafesinden kaynaklı tam basamasam da yani ayaklarımın yarıdan fazlası yerde ve rahat kontrol sağlayabiliyorum motosiklette. Dediğim gibi motosikletin üstüne bindiğinizde şu güzel depo bize güzel bir motosiklet sürdüğümüz izlenimini veriyor. Plastikten yapılmış bir karenaj var motosiklette, deponun üstünde vesaire. Direkt metal depo yok. Elde tutulan bir depo kapağı yok. Avantajlardan biri arkadaşlar. Ve şöyle direkt karşıya baktığımızda çok güzel bir gösterge paneli bize hizmet veriyor. Gösterge panelinin dezavantajlarından sadece bir tanesi güneşte çok keyifli değil, görmesi zor olabiliyor. Ve içindeki özelliklerde eksiklikler var. Onlar da şöyle, motosiklette ısı göstergesi yok arkadaşlar. Yani en azından motor ısındı mı, sürmek için uygun mu, onu görebileceğimiz bir gösterge olsaydı bizim için çok fayda sağlayacaktı. Motosikletteki kronik sıkıntılardan da bahsedeyim size. Şimdi en başta forum sayfalarını takip ettim ve size düzgün içerik sunabilmek için didik didik ettim tabiri caizse ne var ne yokla ilgili. Motosiklette şöyle kronikler var. Benim yaşayıp yaşamadıklarım da var arasında. Sönme problemi yaşayanlar var. Benim şu an rodaj bitti hemen hemen ama sönme problemiyle karşılaşmadım. Yeni aldığımda bir kere, o da ben mi söndürdüm emin olamadım. Daha ilk 2 kilometreden bahsediyorum. Granajlarda, yani depo granajı plastiği örnek veriyorum şöyle, ayrık var ve gırç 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 oynuyor. Şurada bakın yine şu gördüğünüz gri yer metal değil plastik ve aradan içi görünüyor. Kablo kalabalığı yok. Yani motosiklette böyle her tarafından kablo fışkıran bir motosiklet değil. Her şey derli toplu. Allah var. Ama böyle ayrıklar vesaire görünebiliyor. Motosikletin arkadaşlar çok ısındığında Sönme ve çalışmama, yani şöyle sönme demeyeyim de durdurduğunuzda çalışmama gibi benzin otomatiği problemi yaşattığı gibi söylemler var. Depo, işte hava deliği tıkandığı için üfleme sesi yaşayan arkadaşlarım var. Motosikletin yeni sıfır alıp da yaklaşık bir 20 kilometre sonra egzantrik sesi duyup servise giden arkadaşlar var. Ve motosikletin en büyük sıkıntılarından birini bahsediyorum. Birinden bahsedeceğim size. Servislerin bir standarda oturtulamamış olması. Yani ben A servisine gidiyorum fakat B servisinden farklı bir hizmet alıyorum, satın alıyorum. B servisi yüzüme bakmazken C servisi beni kapıda karşılıyor. Bir tanesi vidayı böyle tutarken bir tanesi başka şekilde tutuyor. Abi şunu bir artık Bajaj, Kuralkan bir standarda oturtturmalısın abi. Çok, çok ciddi sıraya girmiş bir pazarım var. Bu insanları 0-5 kilometredeyken, 50 kilometredeyken motoru satmaya zorlamayın. Bakın bugün ikinci el piyasasına baktığımda motosikletin 0 kilometre ve yakın çok satışını görüyorum. Neden? Bu birincisi fiyat garantisi olduğu için sabit fiyat garantisinin üstüne satma telaşı. İkincisi ise motosikleti alıp işte servisine vesaire götürüyor. Bir şeyinden memnun olmuyor ama ona bir çözüm, o konuda bir çözüme ulaşamıyor. Artık bunu görmezden gelme Bajaj. Çünkü pazarın çok kuvvetli Türkiye Cumhuriyeti'nde.
Motosiklet arkadaşlar 250 cc'lerin yani baz alacak olursak öyle bu sıcakta bile çok fazla ısınması yok. Haliyle elbette ki ısınmalar var ama ben genellikle büyük cc motosikletlere bindiğim için bunun ısınması beni çok etkilemiyor. İşin güzel tarafı titreşimi yok motosikletin. Derli toplu ağırlığıyla ilgili olduğunu düşünüyorum. Motosiklet 190 kilolarda ve oturaklı bir motosiklet. Bunun dezavantajları da var, avantajları da var. Avantajlarından biri titreşimi yok. Titreşimi yok derken elde, sağ elde uyuşmaya sebep olan bir vibrasyon var. Normalde şu an hiç hissetmiyorum, yeni bindim. Ama bir 100 kilometre ya da 70 kilometre sonra sağ elimde uyuşmalar hissediyorum. Bir de artçımdan aldığım geri dönüş sağ ayağında uyuşmalar olduğunu söylüyor. Tabi ülkede bilinen büyük yanlışlardan biri bu motosikletle herkes, aslında yanlış da değil, kimse istemez de ülke ve ekonomiyle alakalı olarak 250 cc ile uzun yol heyecanı yaşamak istiyor artık herkes. Öyle büyük touring motosikletler, yol endurosu motosikletler ve yakıtları hayal olduğu için ülkemizde insanlar 250 cc bandındaki motosikletlerle tur yapma Düşüncesi içerisinde oluyor. Ama
Makinede çok şey beğendim. Bunlardan bahsedeyim biraz. En başta şundan bahsetmeliyim. Çok güzel viraj yapıyor alet. Yani tam öğreneceğiniz bir alet. 190 kilo düşerseniz sıkıntı yaşayabilirsiniz. Fakat düşürmemek için elinden geleni yapan bir ağırlık merkezine sahip motosiklet ve dengesi çok güzel. Lastikleri Çin malı ve naylon olmasına rağmen cebinizde paranız yoksa aman aman bugün lastiği değiştirmeliyim izlenimini vermiyor ve nitekim güvenli. Ben şimdiye kadar hiç kayma hissetmedim. Ciddi virajlar da yaptım motosiklette. Sınırlarımı zorladım diyebilirim yani. Ve beni yarı yolda bırakıp kayma tehlikesi yaşatmadı bana. Nitekim yolda keyifli hale gelen bir torku var. Böyle alt dediğim gibi çok ağır böyle kaldırıp hard hurt bir torku olmasa da senle eşleşip işte beraber güzel güzel gaz açabileceğiniz bir torku var ve kendini sevdiren bir torku var arkadaşlar. Onun dışında gazı, freni, debriyajı, kontrolleri vesaire şiir gibi. ABS'si çok güzel. Balansörünü çok beğendim. 250 cc'de balansör zaten KTM %51 KTM ortaklığı var Bajaj'ın. Tüm motor KTM'in aynısı diyebilirim size arkadaşlar. Balansörü de KTM tüm marka ve modellerine koyar. Bunda da balansör çok iş yapıyor. LED'lerine bayıldım. Çok güzel gece göstermesi, işte karanlıkta görüş açısı çok yerinde ve yeterli. Gündüz dışında gösterge paneli güzel, ısı göstergesi olsaydı keşke. Ve motosiklet iki kişiyle rahat edebileceğiniz güzel bir motosiklet. Peki nelerini beğenmedim? Yani elbette ki bunun da kusurları, eksileri var. Bir yerde bana yine ben Bajaj'ım diyor motosiklet. Commuter motosikletlerde bu kadar ağır motosikletleri ben önermiyorum. Çünkü kolay ulaşılabilir bir motosiklet oluyor nispeten. Ve üstüne düşmelerde olduğu yerde düşse bile bir bacağı kırabilecek ağırlığa sahip. Ve o yüzden ağırlık konusunda çok anlaşamadık bu motosikletle. Giderken evet sizin çizginizi koruyor o ağırlık. Avantaj sağlıyor. Virajdaki çizginizi koruyor sizin. Ve o ağırlık sizle bütünleşiyor ama bu motosikleti herkesin süreceğini göz önünde bulundurarak çok hoşuma gitmedi. Tasarımına bayıldım. Onu söyleyeyim. Yani kesinlikle Bajaj'ın şunu da seviyorum aslında. Bir tasarımda kilitli kalmamasını seviyorum. Tasarımı çok güzel. O noktada bir sıkıntımız yok. Keşke biraz daha, biraz daha güçlü olsaydı motosiklet. Ya da tek silindir olmasına rağmen titreşimi az ama keşke çift silindire yükseltebilseydi. Şimdi genelde yorumlarda sorduğunuz şey şu arkadaşlar. Videonun sonunda ondan da bahsedeyim size. Alınır mı, alınmaz mı? Bence şundan bahsedeyim.
250 cc kategorisinde 3 litre yakıtları gören ve 190 kilo ağırlığında nadir motosikletlerden. Titreşimi vesaire, tasarımı, teknolojisi göz önünde bulundurarak konuşuyorum bunları. Ülkemizde fiyat garantisi bu şekilde devam edip de sabit verdiğiniz parayla kaç ay beklerseniz bekleyin gelen bir motosiklet olarak kalırsa ve fiyatı 137 bin bantlarındaysa, nitekim hala pahalı ama ülkemiz ekonomisinde alınabilir bir motosiklet. Evet, alınabilir. Ama bunun üzerine çıkar ve fiyat garantisini bırakırsa Bajaj Dominar D250 çok da tercih edilebilecek bir motor değildir. Çünkü fiyat garantisi yoksa kredi çekip başka motorlarla yine devam edilebilir. Ama eğer bunu alacak bütçeniz varsa zaten en uygunları şu an bunlar diye biliyorum ben. Bir de 200 cc'leri var daha uygun ama 250 kategorisinden bahsediyorum. En uygunu bu ve bunu alacak paranız varsa çok fazla düşünmenize gerek yok arkadaşlar. Motosiklet sizi tatmin edecektir diye düşünüyorum. Motorperest'te bugün Dominar D250 ile birlikteydiniz. Beğenip abone olmayı ve destek vermeyi lütfen unutmayın. Kendinize iyi bakın. Motorlarla kalın. Hoşça kalın.